Seninle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim. O tomatoyu yendin. Helal olsun be. Bu benim işimdi. <laughs> Ya, o kadar şey yapma. Herkes yapıyor zaten. Ee, yap o zaman. Lan tomato gelince yaparım lan. Bak bir kafayı koyar mısın? Ee, aa, ayağım gitti. Ya ya. Lan biz güçlüyüz bilmiyorum lan. Bu ayağım bir acısı yok. Acısı bacısı yok. Şimdi sana dövüşeceğiz. Dönme mi? Aa, ayağıma. O. Ah, hı. O. Aa. Ayağıma. Uy. Ne oluyor ya? Pes etmiyordun değil mi sen? Evet. Evet de. O. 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 Al bakalım. Ne kadar dayanıyormuşsun görelim. Neyse bari şunlar basayım. Bir anda havaya çarptın he? Haline bak. Aa, abi. Beni sinirlendirme. Gel buraya. Aa, u. Ah. Aa. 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 Ah. Oy. İşte bu kadar. Ah, ne oluyor, ne oluyor lan? Oy. Ah. Ne kalırlar oğlum, sana ne oldu lan? Ah, savaştım. Kazandım. Ya oğlum kime karşı söylesin? Kime karşı? O için daha yeni başlıyoruz. Ne var oğlum?
O, o, hayır yapma. Aa, Tomato abimi öldürdüler. Ne Tomato abisi, Apple abimi öldürdüler. Apple abim yok olmuş. Hiçbir şey de kalmamış. Ah. Ah. Benim de o makineler olmasını istiyorum. Bunun için bir kelleye ihtiyacım var. Onun için bir kelle aramam lazım. Vay, gidiyorum gidiyorum da hiçbir yerde kelle de yok ya. Bir tane kelle istiyorum. Aa, bir tane gördüm. Ay, ay, ay. Üzgünüm kardeşim. Bana zorundayım. Al. Ah. Koydum zaten yapışır. Al lan, al şunu. Toplar koyarım sana. İşte bu kadar. Şimdi görüşürüz. Bunu göndermeyelim. Tamamdır. Şimdi şunu bana da o makineden ya. Çok seviyorum makineyi. Ben de hiç kullanamıyorum ya. Oy, işte bu. İşte bu geldi. İçine girsem mi ki? Hadi gireyim ya. Ah, güzelmiş bura. Lan kapat kapandı. Aa! Aa! Lan makine sıcacık oldu. Aa! Aa! Uyandım. Oo.
Oh. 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 Yüzümün yarısı yanay. Lan oğlum, lan Melon. Ah. Ah. Lan ne yapıyorsun? Olamaz. Ah, ne yapıyorsun oğlum? Ha, iyi misin sen? Niye beni fırlattın? Ah. Oo. Oğlum niye fırlatıyorsun lan beni? Ha, ne yapıyorsun? Oo. Oh. Ah, buradan nasıl çıkacağım şimdi? Oo, oo. Ulan. Kaldım burada. Ne oluyor ya? Oo. Oo. Bu neymiş ya? İçeri gireyim. Girme girme girme. Girme. Ah, girdim ya. Lan oğlum ne yapıyorsun? Aa, oo. Aa, kapandı. Oh. Kurtuldum. Aa. İşte bu. Kurtuldum onlardan, sonunda özgürüm. Sonunda özgürüm. Yuhu. Neyse ben gideyim. Vah. Ay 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 ay.